Bir yazılım geliştirdik. Ardından da kendi gözlemlerimizi, analizlerini yapmaya başladık ve daha sonra da bu analizler sonucunda yıldızlarımızı gözledik. Ee, çıkan sonuçlardan da e, bazı adayların böyle e, değişim gördüğünü, değişim gösterdiğini fark ettik ve onların da değişimin kaynağını bulmaya çalıştık ve en sonunda baktık ki bu değişimin kaynağı e, gezegenden olabileceğini e, anladık. Ve nihayetinde de on yıllık bir emeğin sonucunda da biz e, başarılı bir şekilde bir ilk kez e, Türk araştırmacılar tarafından bir gezegen keşfetmiş olduk. Bu bulduğum gezegen e, aslında şu anda biz dünya olarak Güneş'e ne kadar uzaksak e, bu gezegende kendi yıldızına olan mesafesi aynı. Yani örneğin e, dünyanın Güneş'e olan uzaklığı yüz elli milyon kilometre ise bu gezegenin de kendi yıldızına olan mesafesi yüz elli milyon kilometre civarında. Aslında sanki dünyayı çıkarmışsınız yerine o gezegeni koymuşsunuz gibi bir sisteme sahip. Tabii ilk akla gelen şey o zaman hayat var mı gibi bir şey geliyor. Madem dünya ile aynı yerde bu konumda bulunuyor bu gezegen. Hayır, maalesef bir hayat olma ihtimali zayıf bu gezegende. Çünkü gezegenin çapı Jüpiter'in çapının bir buçuk katı. Büyük bir gezegen. Jüpiter'den bir buçuk kat daha büyük bir gezegen. Sadece onun da bir etkisi yok. Dolayısıyla şey de var burada. Ee, yıldızın da mesela bir takım özelliği var. Mesela bizim güneşimizden beş kat daha, yarıçapı beş kat daha büyük bir yıldıza sahip bu gezegen. Bu keşifi bulduğumuz, bulduktan sonra biz hemen e, ardından e, bilimsel çalışma olarak bunu şey yapmak istedik, yayınlamak istedik. E, uluslararası saygın bir dergi olan Astronomi ve Astrofizik e, dergisine bu çalışmamızın sonucunu gönderdik. Ve geçtiğimiz günlerde hakem tarafından kabul edildi ve şu anda e, onların sayfasında e, kabul edilmiş olarak makalemiz duruyor.